Basitçe emniyet kemerini ulaşım araçlarında yolcuların güvenliklerini sağlamak üzere otomotiv üretici firmaları tarafından hazırlanmış düzenek olarak tanımlayabiliriz.
Twice today. Love me two time, girl.
1930'larda en basit haliyle kullanılmaya başlanılan emniyet kemeri kullanımı ilk kez 1955 yılında Kaliforniya'da zorunlu tutuldu. Türkiye'de 18 Haziran 1986 tarihinden itibaren şehirler arası karayollarında zorunlu hale getirilen emniyet kemeri uygulaması 1 Ocak 1992 tarihinden itibaren ise şehir içi yollarda da zorunlu hale geldi. 11 Ocak 1995 tarihinden sonra ise arka koltukta emniyet kemeri kullanımı uygulamasına geçildi.
One for tomorrow, one just for today.
Emniyet kemeri kullanmadığımızda en küçük bir kazada bile nelerle karşılaşabileceğimizi öğrenmek istiyorsanız bu konuyu can kulağıyla dinleyin lütfen. Tüm gücünüzle koştuğunuzu düşünün. Eğer size iki adım uzaklıkta aniden bir duvar önünüzde belirirse durabilir misiniz? Bu durum sizin saatte 25 km hızla seyrederken aracınızın herhangi bir şeye çarpmasıyla karşı karşıya kalacağınız durumla aynıdır. Karşı karşıya kaldığınız böylesi bir durumda aracınız ya ani ve sıkı bir fren yaparak ya da öndeki aracı çarparak durur. Peki ya siz? Eğer emniyet kemeri kullanmıyorsanız aracınız durmuş olmasına rağmen siz ve araç içindeki yolcuların bedenleri aynı hızla yol almaya devam eder. Ta ki direksiyon, torpido veya ön cam sizi durduruncaya kadar. İşte böylesi durumlarda uygun şekilde kullanılan emniyet kemeri sizi ikinci çarpışmadan korur. İkinci çarpışma, çarpışmalar veya ani frenleme sonucunda duran araçta hareket halindeki bedenlerin duramayarak aracın torpido, ön cam, direksiyon ve benzeri kısımlarına çarpmalarıdır. Emniyet kemeri kullanılmaması durumunda kazazedelerde meydana gelen yaralanmaların ana sebebi ikinci çarpışma ya da bir diğer tabirle beden çarpışmasıdır. Emniyet kemeri kaza veya ani fren durumunda araçla aynı hıza sahip bedeninizin yine araçla aynı anda durabilmesini, vücudunuzu araç içinde çeşitli yerlere çarpmamanızı sağlayarak yaralanmaları önler. Emniyet kemerinin nerede ve ne zaman kullanılması gerektiği konusunda çok yanlış inançlar bulunmaktadır. Genel olarak sürücüler emniyet kemerlerini uzun süreli ve özellikle de şehirler arası olan yolculuklarda kullanmayı yeğlerler.
Özellikle araçlarının maksimum hızını denemek için en uygun mekan olarak gördükleri otoyolları kullanacakları yolculuklar öncesinde emniyet kemerlerini adeta bir otomobil yarışçısı edasıyla takarlar. Oysaki araştırmalar şehir içi yollardaki kaza riskinin şehirler arası yollar veya otoyollara oranla çok daha yüksek olduğunu göstermiştir. Bu da çok doğaldır. Çünkü araç yoğunluğunun çok olduğu ve buna ek olarak yaya hareketlerinin de sıkça görüldüğü şehir içi yollarda kaza riskinin yüksek olması beklenen bir sonuçtur. Otoyollarda 1 olan kaza riski şehirler arası yollarda 3 iken şehir içi yollarda 5 olmaktadır. Bu sonuç şehir içi trafiği içinde emniyet kemeri kullanılmamasının ne derece hatalı olduğunu göstermektedir. Ayrıca sürücülerin emniyet kemerini süratin yüksek olduğu yollarda ve daha çok uzun süreli yolculuklarda kullandıklarına değinmiştik. Bu tür alışkanlıklara sahip sürücüler emniyet kemerini aşırı hız yaparken kendilerini güvence altına alan bir araç olarak görürler. Bir yere kadar bu doğru olarak kabul edilebilir. Ancak yüksek hızlarda meydana gelen çarpışmalarda emniyet kemeri her ne kadar sürücü ve yolcuların bedenlerini koltuğa sabitleyerek korumaya çalışsa da araçlarda oluşacak hasarlar çok ağır olacağı için insanların yaralanmamaları mümkün değildir. Zaten araştırmalar emniyet kemerinin etkinliğinin saatte 80 kilometreden sonra son derece düştüğünü göstermektedir. Yine araştırmalar emniyet kemeri kullanımının özellikle düşük hızlarda ve düşük çarpışma hızlarında, yani şehir içlerinde daha koruyucu olduğunu söylemektedir. Bu gerçekler karşısında sorulabilecek nerede ve ne zaman emniyet kemeri sorusuna verilebilecek en doğru cevap her yerde ve her zaman olmalıdır. Siz de belki emniyet kemeri kullanmayanlardansınız. Bu konuyu işledikten sonra hala emniyet kemeri kullanmazsanız veya kullandırtmazsanız kendinize veya yanınızdakilere bir kastınız var diyebiliriz. Önümüzdeki haftalarda emniyet kemeri ile ilgili detaylı bilgilere devam edeceğiz.